Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Fatih Törekent Direksiyon Sınavı parkurundayız. Yeni açılan dördüncü L Park e, video çekimi olacak. Bugün bana Sena eşlik ediyor. Sena bu hafta sınava girecek. İnşallah da başarıyla sınavı tamamlayacak. Şimdi e, bizim birinci L Park'ta yöntemimiz neyse diğerlerinde de aynı zaten. Şimdi çıkış yapacağı için önce Sena hangi sinyali vereceksin? Sol sinyali verdi. Aynasına trafiği kontrol etti. Yavaş yavaş ilerliyor. Tekrar hangi sinyal? Sağ yanaşıp sağ park yapacağı için Sena sağ sinyalini verdi. Sol tarafa geniş kalacak şekilde ilerliyor Sena. Aynen bu şekilde ilerle Sena. Biraz sol yap tatlım. Evet. Çık böyle. Çık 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 çık. Tamam. Burada durabilirsin Sena. Evet, geri vites alıyoruz. Sağ aynamızı aşağı indirdik. Şimdi burada da nereye kadar geliyoruz biliyor musun Sena? Arkada geride biz bayağı bir çıkmışız. Böyle ince çizgi halinde bir yarık var. Oraya kadar bir gel tatlım. Yavaş. Bak şu yarık. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum aynadan ama gel biraz daha. Sen görüyorsun ama değil mi? Bak çizgi şeklinde.
Hı hı.
Tamam, yeterli. Şimdi yine Sena ne yapıyor? Sena seni gösterebilirim değil mi? İzin alayım.
Evet.
Şimdi Sena bir saniye Sena. Şimdi Sena biraz öne doğru eğilecek şu açıyla. Minnak minnak kelebek cama bakarak gelecek. Şu sağındaki en yakın dubayı kelebek camın sonunda bir parça görüp duracak. Gördün mü Sena?
Hı hı.
Birazdan görmüş olman lazım. Şu ilk dubayı.
Evet.
Şimdi şuradan da göstereyim arkadaşlara. Hemen şu ilk duba. Bir parça gördün değil mi? Şimdi tam sağ yapıyorsun. Yani burası senin doğru manevra yerin oluyor. Gel bakalım yavaş yavaş. Şöyle gösterelim. Sol aynana bakarak geliyorsun değil mi tatlım? Yine aynı çizgiyle paralel olunca, yani karşı yola düz olunca duruyorsun Sena. Şuradan gösterelim. Paralel olunca bir dur tatlım. Tamam. Şuradan da arkadaşlarımıza gösterelim. Şöyle. Arabanın açısını iki aynadan da tamam. Ne yaptı Sena şimdi? Direksiyonu iki tur çevirecek. Bir airbag bacaklara geldi. İki defa airbag yazısı bacaklara geldi. Yani ön tekerleri düzledi. Geri geri gitmeden önce yine sağındaki en yakın dubayı nerede gördüğüne bakıyorsun değil mi Sena? O çıkarken işimize yarayacak. Tuttun mu aklında?
Evet.
Tamam. Geri geri gelirken de sağ aynasına bakıyor. Çünkü arkada duba olacak. Arkadaki sarı çizgiye çok yaklaşmadan. Tamam, yeterli değil mi Sena? Şuradan da şöyle gösterelim çünkü o çizginin orada duba olacak. Tamam, şimdi çıkacağız. Nasıl girdiysek öyle çıkıyoruz değil mi? Önce hangi sinyal Sena? Sağ sinyal. Birinci vitesi aldık. Girerken sağımızdaki yakın dubayı nerede gördüysek Yine o dubayı gördüğümüz yere kadar düz şekilde ilerliyoruz. Ondan sonra duracağız değil mi? Tamam mı Sena? Şimdi ne yapıyorsun? Tam sağ yapıyorsun direksiyonu. Şimdi yavaş yavaş çıkacak yine Sena. Sena, direksiyonunla hiç oynamıyorsun değil mi tatlım? Araban yola paralel olunca bir duruyorsun direksiyonunla hiç oynamadan. Gel tatlım, gel yavaş yavaş. Gel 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 gel, korkma gel. Gel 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 biraz daha. Tamam, şöyle bir gösterelim arkadaşlara. Paralel olduk. Direksiyonu yine ne yapıyoruz? Bir, iki. Çıkış yapacağımız için artık hangi sinyal? Sol. Aynasını kontrol etti trafiği. Kalkış yapabilir misin? Evet. Teşekkür ederim Sena.
Rica ederim.